Deprem Türkiye'nin gerçeği ve bu gerçeğe hazırlıklı olmak sadece bizi değil birçok kişiyi kurtaracak güçte. İşte bu nedenle depremin ilk 6 saati bir hayat meselesi. Deprem anında sakin kalın. Balkon, merdiven ve asansörlerden uzak durun. Çök, kapan, tutun hareketiyle hedefinizi küçültün. Depremin hemen ardından yangın ve patlamaları engellemek için ocağı, vanayı ve gaz kokusu alınmıyorsa elektrik şalterini kapatın. Afet çantanızı yanınıza alarak hızlı adımlarla binayı terk edin. Deprem öncesi E-Devlet üzerinden bilgisini aldığınız ve binanızdaki afişte belirtilen size en yakın toplanma alanına yürüyerek gidin. Yetkililer çağrıda bulununcaya kadar toplanma alanında kalın. Toplanma alanından barınma alanına geçiş için yetkililerin yönlendirmesini bekleyin. Arama kurtarma, ambulans ve itfaiye gibi acil yardım araçlarının hızla ulaşım sağlamaları için ilk 6 saat aracınızı kesinlikle kullanmayın ve trafiğe çıkmayın. Acil çağrılar için iletişim sistemlerinin kilitlenmemesi amacıyla operatörünüz üzerinden arama yapmayın. SMS ve internet tabanlı uygulamaları tercih edin. 2021 Türkiye Afet Eğitim Yılı'nda afet riskine karşı hep birlikte.
Gaziantep gastronomi başkenti, tadın lezzetin başkenti. Gaziantep'in damak lezzetlerinin birisi de menengiç kahvesidir. Menengiç kahvesini Türk Patent Enstitüsü'ne coğrafi işaretini almak için ilk 2017 yılında müracaat ettik. Özellikle bizim kış aylarının olmazsa olmazlarımız, boğazı yumuşatan, sağlığa iyi gelen, içerdiği besinler yönü insan sağlığına katkı sağlayan ve sütle kaynatılarak yapılan bir kahvemiz. Ve kışın bizim Gaziantep sokaklarında hep kahve satıcılar, ellerinde ıbrıkları, içinde közleri halka menengiç kahvesi satar. Çünkü menengiç kahvesi bizim olmazsa olmazlarımız. Dolayısıyla Gaziantep coğrafi işaretli ürünler bağlamında 37 coğrafi işaretli ürün, bir de coğrafi işaretli yöresel ürünle birlikte toplamda 38 ürünle Türkiye'de birinci sıradayız. Menengiç kahvesi deyince gerçekten ta ki 4. Murad'ın Gaziantep seyahat esnasında Gaziantep bu bölgeye geldiğinde kendisine kahve ikram ediliyor. Bu kahvenin ne kahvesi olduğunu merak ediyor. Çok lezzetli. Bu kahve nedir? Bu kahve nedir derken bizimkiler de kendi yöremize özgü Antep fıstığının yabanisinden menengişin tohumunun ezilmesiyle macun haline getirip sütle karıştırarak pişirme sonucu elde edilen menengiç kahvesi olduğu söyleniyor. Yani menengiç kahvesinin tarihi gerçekten o zamanlara kadar dayanıyor. Belki ilk bu menengiç kahvesini kim yapmıştı birçok rivayetler var ama 4. Murat Gaziantep'e geldiğinde Gaziantep menengiç kahvesini içtiği bizim resmi kayıtlarımızda mevcuttur. O yüzden gastronomi, tat, lezzet. Bir lezzette menengiç kahvesi. Herkesi Gaziantep'e geldiği zaman mutlak suretle Gaziantep'in coğrafi işaretli ürünü menengiç kahvesini özellikle kışın soğuk aylarında tatmalarını tavsiye ediyoruz.
Sizler iyisiniz inşallah.
Allah'a şükür başkanım şeref.
Allah iyilik versin.
Sağlığını isteriz.
Allah razı olsun.
He, seviyoruz. Şöyle diyemiyoruz.
Allah razı olsun.
Kısmet bugünmüş.
Şeref duyduk. Ne demek? Çok teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiğiniz için Allah razı olsun.
Yo, sağ olasın. Senden de Allah razı olsun. Bizleri böyle çok mutlu ve şey yaptın yani.
Allah razı olsun.
Biz...
Kaça gidiyoruz? 8 sen?
Ben de
6'ya. İyi. Kitap okuyacağız.
He.
Satranç biliyor muyuz? Ha?
biliyorum.
Sen? O zaman beraber oynuyoruz o zaman. Tamam mı? Meslek neydi? İşin?
Meslek kebapçı.
Kebapçı. Neredeydi yer?
He, devlet hastanesinin batı kapısında polikliniklerinin başındaydı. Gül kebap salonum vardı. 3 tane kaldı.
Mekan.
2 kızım var. Bir tanesi anaokulu öğretmeni.
Güzel.
Bir tanesi ticaret lisesi mezunu kız çocuğu.
Bu konuda ben tüm ekip arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Saha çalışmaları neticesinde tespitlerini yapıyorlar. Bizde kayıtlı olan arkadaşlarımızın yanı sıra son dönemde pandemi münasebetiyle işi bozulmuş, iş yeri kapalı olanları da özellikle araştırıp bulup o şekilde ziyaret ediyoruz ve imkanlar dahilinde gıda yardımında bulunuyoruz. Bugün ziyaret ettiğimiz evde iki tane yetim yavrumuz var. Burada dede ve nenenin yanında kalıyorlar. Sağ olsun Feyzi amca ve Saadet teyze hakikaten büyük bir büyüklük göstererek o çocukların sorumluluklarını üzerine almışlar. Rahmetli olan evlatlarının, oğullarının, çocuklarına kendiler bakıyorlar. Bizim derdimiz de bu şekilde sıkıntısı olan hemşehrilerimizi bulup onların derdine derman olabilmek.
Ama bizim bu yapmış olduğumuz maddi yardımlar bir kenara, orada o büyüklerimizin bu çocukların geleceğiyle ilgileniyor olması bizim için en büyük değer. Ben o konuda hem Saadet teyze hem Fevzi amca yürekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Çok şükür önce devletimize zavallılık vermesin. Devletimiz güzel bir ve kuvvetli bir devlet. Böyle başkanlarımızdan da Allah razı olsun. Bizim kimi insanları gelip yerinde ziyaret ettiği için Allah kendi ömrünü uzun etsin. Allah dilediğini versin kendilere. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Şahinbey Belediyesi yıllardır 50 milyon üzerinde destek verdiler. Bugün de yaklaşık 10 milyonluk bir protokol yapıyoruz. Gastronomi şehriyiz. Dolayısıyla da bugün imzalayacağımız protokolle aslında mutfağa giren ürünlerin burada yetiştirilmesi, aynı kalitede yapılması, çiftçinin para kazanılması, yani birçok sektörü ilgilendiren bir protokol olacak. Geçen gün Tarım Müdürümüz sunum yaparken Gaziantep'te ilçelerimizin hemen hemen tamamında çiftçi sayılarımız artıyor. Ama Şahinbey'deki artış diğerlerine göre çok çok fazla. Bu da Şahinbey'de verilen desteğin çiftçide bir karşılığı olduğunu gösteriyor. İnsanlar para kazandıkça, destek gördükçe toprağına da, işlenmemiş toprağına da daha sahip çıkıyorlar. Belediye Başkanımıza, Mehmet Başkanımıza, ekibine, Şahinbey Belediyesi'ne buna katkı sunan herkese teşekkür ediyoruz. Bunu koordine eden Tarım Müdürümüze, Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Bundan yararlanacak çiftçilerimize de Allah helalinden hayırlı, bereketli kazançlar nasip etsin diyoruz.
Şahinbey Belediyesi sosyal belediyecilik anlamında birçok alanda çok farklı uygulamalarla şehrimize değer katmakta. Bugün de özellikle birim alan üzerinde daha kaliteli ürün elde etmek için fide bağışında bulunacaklar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Zatenizin liderliğine şükranlarımı sunuyorum efendim. Sağ olun.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Tarım Müdürüm. Şahinbey Belediyesi olarak tarım alanında çiftçilerimize de her türlü desteği veriyoruz. Bugüne kadar 9650 ton buğday ve arpa tohumu desteği, 10.000 ton gübre desteği, 14.000 ton yem desteği verdik. İnşallah bu ayın içerisinde bir 10.000 ton daha ilave edeceğiz. Bunun henüz protokolünü imzalamadık, alım safhasında. Yine 900.000 adet zeytin fidanı ve fıstık fidanı dağıtımı gerçekleştirdik. 243 ailemize 2751 adet büyükbaş ve küçükbaş hayvan hibe desteği verdik.
Yine meralarımızda su kuyusu 11 adet açıldı ve yalaklarıyla beraber yapıldı. İnşallah bu yıl içerisinde meralarımızda gübreleme desteği de veriyoruz. Ayrıca şu ana kadar 64 tane köyümüzün arazi yollarını tamamladık. 1086 kilometre arazi yolu tamamlandı. Şu anda çalışmalarımızı yine kalan kısmında aralıksız olarak sürdürüyoruz. Şu ana kadar vermiş olduğumuz toplam destek 88 milyon 582 bin lira. Bunun 53 milyon 851 bin TL'si Şahinbey Belediye'miz tarafından karşılanmış oldu. Bugün de fide desteğiyle alakalı bir protokolümüz var. Bunu ilk defa yapıyoruz. Çiftçilerimizin daha kaliteli ürünler yetiştirmesi amacıyla domates, biber, salatalık ve dolmalık patlıcanda 15 milyon adet fide desteği vereceğiz. Bunun da tutarı 9 milyon 550 bin TL. İnşallah bununla çiftçilerimiz çok daha kaliteli ürünleri yetiştirecek. Hem üretime katkı sağlayacak hem de kendileri kazanmış olacak. Desteklerinizden dolayı zat halinize, Tarım Müdürümüze ve emeği geçen herkese, kaymakamımıza teşekkür ediyorum.
Öncelikle Allah razı olsun diyoruz. Tarım olmayan ülke, mutfağı olmayan eve benzer diyoruz. Şahinbey Belediye Başkanımızdan hem bizler hem de tüm çiftçiler duacı inşallah. 15 milyon adet fidan, fide. 15 milyonun tamamında domates var, salatalık var efendim, patlıcan var, biber var. Bunların çeşitleri var. Ve gerçekten ciddi bir fide ihtiyacımızı karşılamış olacaklar. Allah kendilerinden razı olsun. Meralarda da şu anda çok ciddi bir gübreleme ile ilgili bir konu olacak. Meraların ıslahı ile ilgili. İnşallah sizlerin huzurunda Sayın Kaymakamımızın da destekleriyle o meralardaki gübreleme işi de bitmiş olur, ıslah çalışmaları bitmiş olur. Sizlerin büyük desteğiyle Şahinbey Belediye'mizin de çok ciddi katkılarıyla meralarda da Şahinbey bölgesinde ciddi bir sorun da giderilmiş oldu. Sulama ile ilgili sorun. Tabii hayvanda olmazsa olmazımız önce ot, su ve et. İnşallah hem ot ihtiyacı hem de su ihtiyacı karşılandıktan sonra et verimimiz de artacak. Aynı zamanda hem küçükbaş hem de büyükbaş hayvan desteğinde bulundular. Allah kendilerinden razı olsun. Bu projenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Emirlerinizi bekliyorum. Arz ederim efendim.
Belki bundan sonra da seralara ağırlık vermek lazım. Olur mu olmaz mı burada? Tabii onu da çalışmak lazım ama.
Deprem Türkiye'nin gerçeği ve bu gerçeğe hazırlıklı olmak sadece bizi değil birçok kişiyi kurtaracak güçte. İşte bu nedenle depremin ilk 6 saati bir hayat meselesi. Deprem anında sakin kalın. Balkon, merdiven ve asansörlerden uzak durun. Çök, kapan, tutun hareketiyle hedefinizi küçültün. Depremin hemen ardından yangın ve patlamaları engellemek için ocağı, vanayı ve gaz kokusu alınmıyorsa elektrik şalterini kapatın. Afet çantanızı yanınıza alarak hızlı adımlarla binayı terk edin. Deprem öncesi E-Devlet üzerinden bilgisini aldığınız ve binanızdaki afişte belirtilen size en yakın toplanma alanına yürüyerek gidin. Yetkililer çağrıda bulununcaya kadar toplanma alanında kalın. Toplanma alanından barınma alanına geçiş için yetkililerin yönlendirmesini bekleyin. Arama kurtarma, ambulans ve itfaiye gibi acil yardım araçlarının hızla ulaşım sağlamaları için ilk 6 saat aracınızı kesinlikle kullanmayın ve trafiğe çıkmayın. Acil çağrılar için iletişim sistemlerinin kilitlenmemesi amacıyla operatörünüz üzerinden arama yapmayın. SMS ve internet tabanlı uygulamaları tercih edin.